Kanalıma hoş geldiniz. Ben Solmaz Bölükbaşı. Bugün sizlerle yeni haftayı açmadan önce genel olarak Borsa İstanbul'a genel bir bakış yapacağız. Genel hisse senetleri, para girişleri, yükselen sektörler, ayrıca altın ne durumda, beraberce piyasaları değerlendiriyor olacağız ve önümüzdeki haftaki beklentileri, potansiyel hisseleri de beraberce teknik analizleriyle birlikte de inceliyor olacağız. Videoya geçmeden önce beğenmeyi, yorum yapmayı lütfen unutmayın. Sizler için her gün farklı tarzda analizler yapıyorum. Bazen taramalar yapıyoruz, bazen takas analizleri yapıyoruz. Elimden geldiğince sizi piyasaya karşı e, bilgilendirmeye, yeni e, bakış açıları kazandırmaya çalışıyorum. O yüzden bir beğeni, bir yorumu eksik etmezseniz çok sevinirim. Ayrıca burada paylaştıklarımın yatırım tavsiyesi olmadığını tekrar hatırlatırım. Ben kahvemi aldım. Sizler de kahvelerinizi aldıysanız hemen gelin bir genel anlamda bir Türkiye'ye, borsalara bir bakalım. Şimdi isterseniz Türkiye piyasalarına şöyle bir göz atalım. Son bir haftaya baktığımızda Borsa İstanbul'da BIST otuz yüzde birden fazla geri çekilirken BIST yüz sıfır nokta altılık bir geri çekilmeye e, maruz kaldı. Dolar yüzde sıfır nokta dört artıdayken Euro yüzde bire yakın artıda, altın yüzde iki buçukla yine e, geri çekilmesini tekrar e, düzeltti diyebiliriz. Tabii ki bu e, Trump ve Çin arasındaki gerilimler acayip şekilde etkiliyor bu durumu. Peki dünya borsaları ne yaptı? Tabii Trump'ın bu vergilerinden negatif etkilenen borsalar S and P beş yüz haftayı eksi bir nokta dörtlük e, eksiyle, Nasdaq ise iki nokta altılık eksiyle kapattı. Amerikan borsaları da e, kısa vadeli en azından tepki oynamalık alımlarda mevcut e, gibi gözüküyor. Şimdi BIST otuz şirketlerimize baktığımızda bu hafta neler oluyor diye Aselsan'da yine yüzde sekiz nokta dokuzluk bir yükseliş var. Aselsan benim de takaslarımda çıkan, ciddi anlamda yükselmiş, yabancının ciddi bir ilgisi olan, bir yandan geri çekilmesini tamamlasa dahi yine de e, alımla ilgili bir potansiyeli olan şirketlerden bir tanesiydi. Şu an gördüğünüz gibi bu haftayı yine e, iyi bir şekilde kapatmış. Çimsa fena değil. En çok düşenlerde Emlak Gayrimenkul var. Onun dışında Petkim'de bir tepki hareketi var. Sasa'da yine bir tepki hareketi var ve Toaso'da yine büyük bir tepki hareketi var. Froto'dan sonra Toaso'da birazcık tepki vermek istedi, anlaşılan o ki. Peki sektörlere bakalım şöyle genel olarak sektörlerde ne durumdayız? Spor tarafı çok kötü, gördüğünüz gibi inşaat tarafı çok kötü, aracı kurumlar kötü. Peki arada ayrışan güzel olan sigorta var elimizde ve teknoloji var yüzde dört nokta üçlük. İsterseniz gelin bir Borsa İstanbul'un bir genel analizine bakalım. Sonrasında altının bir genel analizine bakalım. Arkasından en çok para girişi olan hisseler ve sektörlerle de devam edelim istiyorum.
Şimdi Borsa İstanbul e, her hafta e, yorumladığım gibi teknik tarafta yine yatay bir seyir izliyor. Ben sizlere bu bu şekilde devam edebilir. Hatta kanalın alt bandına, yani yükseliş trend kanalının alt bandına yine bir dokunacak şekilde yatay negatif hareket edebiliriz diye e, düşündüm, söylemiştim. Buna benzer bir hareketle devam ediyoruz. Buralarda gerçekten para kazanmak inanın eskisinden çok daha zor bir hale geldi. Ee, ancak yine geçen hafta e, fena bir kazanç elde etmedim. Katıl tarafında da paylaşmıştım. Biliyorsunuz işlemlerimi paylaşıyorum kısmında alım satım yaptığım hisseleri paylaşıyorum. AGESA hissesini almıştım. E, AGESA hissesinde e, güzel bir tepki oldu. Güzel bir kazanç elde ettim. Karımı da realize ettim. Benimle birlikte alanlara, kazananlara hayırlı uğurlu olsun. Dediğim gibi bu dönem birazcık e, gözlemleme, e, yabancıların veya fonların pozisyon aldığı hisseleri tespit edip onlarda pozisyon alma ve biraz bekleme zamanı. O da yapıyoruz zaten. Ben de yapıyorum. Katılda bana destek olan arkadaşlarım da yapıyor. Hepsine tekrardan çok selamlar e, söylemek istiyorum. Şimdi isterseniz Borsa İstanbul'un dışında bir de altın tarafına bakalım. Altın tarafında ne yapmamız gerekiyor diye. Şimdi altın tarafında gördüğünüz gibi burada ben e, pivotların artık çok e, çalıştığını düşünmüyorum altın tarafında. Altında satışlar geliyor arkadaşlar. Bakın satışlar gelmeye devam ediyor ve o satışlarla birlikte de aşırı alım bölgesinden geri çekilmeler de devam ediyor. Ben bu satışların geldiği bölgeden sonra cesaret edip alamam demiştim. Zaten gördüğünüz gibi şu üç binlere gelince hiç düşmesine fırsat bilmeden bu seviyelerden aldılar ve buralara taşıdılar. Şimdi buralarda yine bir satışlar gerçekleştiriyorlar ama fiyat düşmüyor arkadaşlar. Düşmeden satıyorlar. O yüzden bu seviyelerde alım yaparsanız dikkatli olmanızı tavsiye ederim diye tekrar uyarmış olayım altın konusunda. Altına baktıktan sonra isterseniz bu e, sektörlerde para girişlerine bir bakalım. Bakın burada bir sigorta sektöründe fena değil demiştik. yüzde dört nokta dörtlük. Sigorta sektöründe şöyle bir genel olarak bakacak olursak, bakın burada Anadolu Sigorta, R S G ve AGESA öne çıkıyor. Zaten bunun öncesinde AGESA'daki toplanmayı fark edip ben dediğim gibi bir pozisyon almıştım. Katada da söylemiştim, o pozisyonumu geçen hafta realize ettim. İsterseniz bir Anadolu Sigorta ve R S G'ye bir bakalım şöyle teknik anlamda. Anadolu Sigorta'da bakın gördüğünüz gibi bu büyük geri çekilmeden sonra e, bir alım gelmiş. E, alım on beş Nisan'da gelmiş ve buradan sonra da bir tepki vermiş. Bakın Doji ile birlikte. Gördüğünüz gibi burada ilk dirençle karşılaşacağı seviyeler doksan dokuz on beşler olarak gözüküyor. E, satışlar za-, e, zayıflamış ve burada da bir, e, R S I başını yukarıya doğru döndürmeye çalışıyor gibi gözüküyor. Bu haftada alımların devam etmesiyle birlikte, e, bu seviyeleri görmesi çok olası ama tabii alımlar, e, para girişleri devam edecek mi? Onu takip etmek lazım. R S G vardı bir de. R Sigorta.
Ray Sigorta'da e, teknik anlamda gördüğünüz gibi en son bir satış gelmiş. E, diplerde geziniyoruz şu an. Momentumlar çok zayıflamış. Bu seviyelerde belki e, toplanma seviyeleri olabilir. E, geri çekilmeler mevcut dediğim gibi. Burada dikkat edilecek seviyeler. Buralardan bir tepki gösterip bir yükseliş sağlar ise bakın burada üç yüz otuz elliler direnç bölgesi olarak gözüküyor. Bu seviyelere kadar tepki verebilir. Böyle bir tepki de yüzde kaçlık bir kazanç diyor. yüzde yirmi sekizlik fena değil. Ama yine hafta içerisinde alımların devam edip etmediğini gözlemlemeye devam etmek lazım. İsterseniz bir de genel olarak tüm hisseler arasında para girişlerinin en yoğun olduğu, son bir hafta içerisinde en yoğun olduğu hisselere beraberce bir bakalım. Şu an okuyor. Gördüğünüz gibi Türk Hava Yolları var, Akbank var, Aselsan var. Buralarda para girişleri çok yüksek gözüküyor. Zaten e, Aselsan'daki yükselişi de gördük. Peki para çıkışları en çok hangi hisselerde yoğun diyecek olursak Koç Holding, İş Bankası, Pegasus, Garan, Yapı Kredi Bankası, Söke, BİMAŞ diye devam ediyor. Bunlar zaten e, katıl tarafında da bahsettim. Maalesef e, takas tarafında da pozisyonların boşaltıldığı hisseler, en azından şimdilik böyle dikkatli olmakta fayda var diye tekrar uyarmış olayım. Para girişlerinden Türk Hava Yolları e, ve Akbank'a isterseniz beraber bir bakalım. Aselsan'a da bakalım isterseniz. Türk Hava Yolları'ndaki duruma baktığımda, Türk Hava Yolları'nın tabii bir çalışmasını yapmışız zamanında. Türk Hava Yolları'ndaki duruma baktığımda e, tamamen bakın gördüğünüz gibi üç yüz yirmi sekizlerden bir tepki, e, bir dirençle karşılaşıp geri çekilebilir demiştim. Buradaki gap'i kapatıncaya kadar çıktı. Bunu konuşmuştuk zaten. Ve şimdi de momentum biraz zayıflamış. R S I'da başını aşağıya indirmiş. Ee, burada e, şu an en son bir alım indikatörü aktive. Ancak burada bir direnç bölgesi var. Dediğim gibi üç yüz yirmi sekizleri aşması için güzel bir alımın gelmesi gerekiyor. Bir Akbank vardı. Akbank da benim bahsettiğim şirketlerden bir tanesiydi. Akbank'ta da yine e, alım seviyeleri var gibi gözüküyor. Aşırı satış bölgesindeyiz. Momentumlar iyice yavaşlamış. E, buralarda dikkatli e, bir şekilde e, bir alım yapılırsa herhalde çok daha fazla altına inmez gibi gözüküyor. Ancak bakın şurada bir alım bölgesi kırk altı yirmiler var. Zaten bu seviyelere inebilirse, iner ise eğer e, ciddi aşırı satışlara gelmiş olur. Zaten e, alımlar için çok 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 güzel yerler haline gelmiş olabilir. Ama bu seviyelerde de e, alım yapanlarınız muhakkak olmuştur diye söyleyeyim. Şimdi e, pivotlara baktığımda da burada pivotlarda birazcık ara rakamlar var. E, çok e, Tutarlı görmedim pivotları şu anda Akbank açısından. Ee, burada bir de Aselsan vardı. Aselsan'a da bakalım oradaki teknik durum nasıl diye. Şimdi e, burada önemli olan sizin yatırım stratejiniz. Bir e, ürüne, bir hisseye alım yaptığınızda bunu ne kadar bekleme e, kuvvetine sahipsiniz. Bu önemli. Çünkü bazı arkadaşlar bir günde yükselsin istiyor. Bazıları ben bir ay beklerim, bir ayda yüzde otuz, yüzde kırk alırım, okeyim diyor. E, bu yüzden sizin yatırım stratejinize göre hisse seçmeniz gerekiyor ve elinizdeki paraya göre de seçmeniz gerekiyor. Risk faktörünüz de çok önemli. Bu gibi birçok e, farklı kriteri bir araya getirip herkese uygun bir e, yatırım stratejisi oluşturmak maalesef çok e, zor. Benim yatırım stratejimi de ben genel olarak anlatmaya gayret ediyorum. Ben çalışan bir insanım, makine mühendisiyim. Bilmeyenleriniz için sektörde on beş yıldır makine mühendisi olarak çalışıyorum zaten. E, ve yaptığım işten de çok memnunum. Bunun dışında analiz etmeyi, böyle hisse senetleri keşfetmeyi, yatırımlar yapmayı, belki bir aylık, birkaç aylık, e, daha böyle or-, orta mı artık kısa vademi, onlar da birbirine karıştı. Böyle bir yatırım yapmayı tercih ediyorum ve buralardan da gelirler elde ediyorum. Zaten katılda da bir işlem yapıyorsam onu paylaşıyorum. Bu şekilde ilerliyoruz. O yüzden, e, herkesi memnun etmek çok zor. Yorumların hepsini okuyorum. E, bazı negatif yorumları görüyorum. E, herkesin kendi bakış açısıyla haklı olduğu anlar var. Ancak unutmayın, herkesin yatırım stratejisi farklı. Ben burada sadece kendi yatırım stratejimi size anlatıyorum ve yaptığım analizleri paylaşıyorum. Umuyorum sizler için de faydalı oluyordur. Aselsan'da da bakın yine satışlar gelmiş gördüğünüz gibi. E, bu satışlar, e, gelmesiyle birlikte verecek, e, yatırımcı buldukları takdirde, e, bu Aselsan'da bir geri çekimi olacaktır. Henüz bir verecek, yani, e, hisseyi alabilecek bir yatırımcı bulamadıkları için de sanırım yükseltmeye de devam ediyor gibi gözüküyorlar. Tabii burada paylaştıklarım yatırım tavsiyesi değildir. Tamamen benim şahsi görüşlerimdir. Umarım video sizler için faydalı olmuştur. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.